Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl addons yapılır, yani par, e, pardon nasıl şehir yapılır onu göstereceğim. Addons'ta nasıl şehir yapılır onu göstereceğim. Bize like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videomuz başlıyor arkadaşlar. Önce Addons for Minecraft indiriyorsunuz. Bende zaten indirili. İndirilmiş. Şimdi arkadaşlar e, City yazıyorsunuz. City yazıyorsunuz. Pardon, reklam çıkıyor. Evet arkadaşlar, işte bir sürü şey var arkadaşlar. Şehir. Bir sürü, istediğiniz şehire bakabilirsiniz. Hatta a, dokunduğunuzda fotoğrafları bile çıkıyor. Evet arkadaşlar. Bazen böyle heh, tamam. İstediğiniz şehri yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size araba modunu göstereceğim. Car, car yazıyorsunuz. Araba demek. İstediğiniz araba yapabilirsiniz. Burada Bugatti var. Her şey var arkadaşlar. Her şey. A'dan Z'ye kadar var arkadaşlar. Şimdi size tırı gösteriyorum. Pardon, uçağı. Plane diyorsunuz. Arkadaşlar burada uçak var. Bunu da deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi ee, size ee, şeyi ee, e, tırı göstereceğim, kamyonu. Co ca Co ca yazıyorsunuz arkadaşlar. Coca-Cola Coca-Cola kamyon bak. Burada Coca-Cola kamyon yazıyor arkadaşlar. İşte bunu da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar nasıl şehir yapılır onu göstereceğim. G T Y G T yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi size en güzel şehri göstereceğim. En güzelini göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, durun daha bulamadım. Evet durun, aşağı gideyim. Çok aşağıda. Buradaki şeyler bile var. Apartman G T var. Her şey var arkadaşlar. A, A'dan Z'ye kadar var. Bu da çok iyi arkadaşlar. Bunlar en iyileri. Şimdi arkadaşlar, işte bunlar çok iyi. Dur hangisini deneyeyim? Aha. Mesela bunu deneyebilirsiniz. Bunu deneyebilirsiniz. Ben arkadaşlar ben bunu deneyeceğim. Çok güzel geldi. Aa bu. Bu arkadaşlar. Bana çok güzel bir şey geldi. Çok güzel resimlerine bakın. Binaları var. Köprüsü var arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Download M C P World'a basıyorsunuz.
Install'a basıyorsunuz. Ok. Oka basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bende iki tane Minecraft ve ben normal e, normal Minecraft'a girin arkadaşlar. Normal Minecraft'a girin.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi ee, giriyoruz. Girmesi biraz uzun sürecek. Evet. Giriyoruz. Arkadaşlar ben duraklatamıyorum çünkü e, duraklattığımda e, oy, oyun e, sonra da da yine devam ettiremiyoruz arkadaşlar. Yani e, hafıza çünkü gitmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Evet. Arkadaşlar e, benim YouTube kanalıma girebilirsiniz. iki üç e, e, arkadaşlar Minecraft'ta nasıl elbise e, pardon nasıl zırh boyanır o videoya da bakabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar seviye içeri aktarma başarıyla sonlandırıldı. İşte arkadaşlar Museb Ciddi burada karşınızda. Arkadaşlar işte burada arkadaşlar. Tıklıyorsunuz çıkıyor. İşte burada yaptık arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bize like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar.